Arkadaşlar merhaba. Gerel'in bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, şirketimiz enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekli değil bir yıl geriye gidip kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Ama biz her şeye çeyreklik bakıyoruz. Onun haberiniz olsun. Yani bu nakit döndürme süresi olsun, diğer şeyler olsun, hepsine çeyreklik bakıyoruz. Şimdi nakit döndürme süresine bakalım arkadaşlar. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre uzamış. Bu hoş bir şey değil. İşletme sermayesinde eksiklik var mı? Evet var. İşletme sermayesindeki eksiklik artarak devam ediyor arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar hatta işletme sermayesinde açık yokmuş ama şu anda maalesef açık var. Evet, o da öz kaynakların %26.96'sına denk geliyormuş. Net borca bakalım arkadaşlar. Net borç çeyreklikte 76 milyon artarak 184 milyon net borca evrilmiş arkadaşlar. Evet, net borç bölü öz kaynak da çoğalmış. Reel anlamda borç çoğalmış arkadaşlar. Net döviz pozisyonu 101 milyon, 102 milyon diyelim artıda. O da öz kaynakların %22'sine denk geliyor. Etkisini de biraz sonra göreceğiz arkadaşlar. Nakit akışlarında sıkıntı var arkadaşlar. Ne demek bu? Kar yaptı ama kasaya kar girmeyince biz öyle diyoruz. Yani sanki veresiye satmış gibi. O zaman nakit akışlarında sıkıntı var diyoruz arkadaşlar. Gelelim yatırım yapıp yapmadan arkadaşlar. Ortalamamız 0.86'ymış. Şu anda 1.60 yapmış bir yatırım çıkmış ama bu da çok ciddiye alınacak bir rakam değil. 2 milyar bir fark yapmış yani çeyreklikte. Dolayısıyla çeyreklikte yatırım yok denecek kadar az arkadaşlar. O da stoklardan kaynaklanıyor olabilir. Stoklar da 0.48 oranında artmış arkadaşlar. Gelelim faaliyetlere arkadaşlar. Şu yasal yazıyı okuyun arkadaşlar. Demin de belirttiğim gibi enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki yılın aynı çeyreğiyle karşılaştıracağız. Hasılattan başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %337 hasılat yaparken şu anda bu oran 187'ye gerilemiş. Evet, hasılatta bir kayıp var. Gelelim FAVÖK'e. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla 24.37 FAVÖK üretirken şu anda maalesef FAVÖK'te eksi olmuş. Yani yaptığı işten para kazanmamış, zarar etmiş arkadaşlar yaptığı işte. Bu o anlama gelir yani. Gelelim net kara. Net kar geçen yıl bu zamanlar yine üretememiş. Belki mevsimsellik vardır. Eksi 16.36'ymış. Şu anda eksi 44.41'e giderek artmış. Daha da yükselmiş. O da kötü, zarar açıklamış. 3'te 3 kötü arkadaşlar. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine. Çeyreksel öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar %62.55 olurken şu anda 28.97 olmuş. 4'te 4, bu da kötü geçen yıla göre.
Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Geçen yıl komik bir rakam çıktığı için okumaya da gerek yok. Şu anda ne büyümüş? 43,57. Enflasyonumuz ne kadar? 54. Dolayısıyla şirket kendisine enflasyon oranında çoğaltamamış arkadaşlar. Kendisine hayır olmamış. Kendisine hayır olmayan şirketin yatırımcısına da hayır olmaz der Yaşar Hoca. Ben de buna katılıyorum. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız nokta 21.12.2021'de fiyatı 3.95'miş. Oradan bu yana öz kaynaklar %244 giderken fiyat ne olmuş? 720 giderek öz kaynak büyümesi neredeyse 3 katına gitmiş arkadaşlar. Tarihsel çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı 8.15'miş. Şu anda eksi FK'da. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.90'mış. Şu anda 5.78 gibi yaklaşık 6.42 yukarıda arkadaşlar. Halka açık oranı 81. Biraz oldukça fazla bir oran arkadaşlar. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi de %2 olmuş. O da çok cüzi bir şey. Yani çok da büyük bir şey değil. Çarpanlara bakarsak FK yok dedik. Piyasa değeri, defter değeri 5.78, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de artı olmamış, eksi olmuş arkadaşlar. Benim FK'm bu zaten. Bu değil yani. Şimdi bir önceki çeyrek bilançoda fiyatı 27.96'ymış. Oradan da %15.95 gitmiş. Yani iyi de gitmiş, enflasyon kadar gitmiş. Zirve fiyatı 46.18'miş. Oradan da %30 gibi bir kayıp var arkadaşlar. Ciddi oranda bir kayıp olmuş. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Defter değerimiz, yani hisse başı düşen öz kaynak miktarı 5.61'miş. Bu %43 büyümeyle ne kadar sürede fiyata ulaşır? Yani 32.42 olur. O da 4.99 yıl, yani 58 ay. Biz bunun 3'ten fazlasını kabul etmiyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü ben hiç bu gelecekte ne olacağını bilemeyiz. 58 ay ya bu hava parası ya. Bu 58 ay önden yükleme kimse alamaz yani. Öyle bir şey olmaz, öyle bir saçmalık olmaz. Dolayısıyla benim için makul süre 3 aydır. 3 aydan fazlasını, çünkü bilançolar 3 aydan 3 aya geliyor. 3 aydan fazlasını ben kabul etmem. Önden niye para vereyim? Şimdi gelelim şirketin getirisiyle alternatif getiriye kıyaslama. Şimdi arkadaşlar şirketimizin defter değeri 5.61, büyümemiz de 43.57. 5.61'i 43.57 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının ortağı olarak kazancımız mevcut koşullar sürdürülürse 2 lira 44 kuruş bir kazancımız olacak. Bu 2 lira 44 kuruşu kazanmak için biz şirkete ne kadar vereceğiz? 32 lira 42 kuruş. Peki bu 32 lira 42 kuruşu biz %51 ile faize yatırsak, ki faizler de arttı biliyorsunuz. Enflasyon da arttı. 16 lira 53 kuruş kazancımız olacak. Peki yine aynı şekilde biz bu 32.42'yi şirkete değil de gidip yağ, şeker, un, tuz alırsak kazancımız ne olacak? Enflasyondan kaynaklanan kazancımız ne olacakmış? 17 lira 51 kuruş. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 7.16 katı. Böyle olunca ne diyoruz? Olmamış diyoruz.
Peki olması için ne olması lazım? Bir denge fiyatının oluşması lazım. Yani defter değeri büyüme fiyat ilişkisi bunların birbirini desteklemesi lazım arkadaşlar. Eğer fiyat 32 lira olacaksa o zaman %312 büyüyecek. Yani matematik öyle söylüyor. Sen eğer bu şirketin ileride yaptığın çalışmalar neticesinde bu kadar büyüyeceğini düşünüyorsan %312.11, o zaman doğru. Bu fiyat da doğru olur arkadaşlar. Çünkü neden? Şirketin getirisiyle enflasyon getirisi dengede olur. Yok eğer ben bunu düşünmüyorum, bütün değerler kötü gelecek, böyle bir şey mümkün değil diyorsan o zaman ikinci bir denge noktası fiyattır arkadaşlar. Onu ölçüyoruz. Bakın eğer fiyat bu olsaydı, değil mi? Fiyat bu olsaydı ne olurdu arkadaşlar? O zaman yine denge noktası olurdu. Çünkü o zaman da o parayı enflasyona yatırdığında şirketin getirisiyle eşit olurdu. Bu da ikinci bir denge noktası. İşte bütün mesele bunun hangisinin olacağını bilmekte arkadaşlar, tamam mı? Şimdi sen bu 312 büyüyecek diyor musun? Hayır. Bütün değerler kötüye gidiyor mu? Evet. O zaman birinci koşul değil, ikinci koşul gerçekleşecek. Fiyat öyle bir noktaya gelecek ki patapat olsun. Peki fiyat buraya gelir mi? Öş, 32 liradan 4 liraya gelir mi? Lan zamanında gelmiş ya. Bak 0.90'ı görmüş. Defter değeri 5 lira. Bunun 0.90'ı kaç lira yapar ya? 1 olsa zaten 5.61 olur. Görmüş ama zamanında. Ben nereden bileyim görür görmez. Ben böyle bir iddiam yok. Ben fiyatın nereye gideceğiyle ilgilenmiyorum. Onu söyleyeyim. Sen fiyat alıp satıyorsan o senin sorunun ya. Sen buradan alırsın 42'den gider 46'ya satarsın, 46 bine satarsın, 56 bine satarsın. Bu senin marifetin. Ben fiyat alıp satan traderlere hitap etmiyorum. Çünkü ben kendim de fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı traderler alıp satar. Ama bir değer yatırımcısı değer alır satar arkadaşlar. Fiyat alıp satmaz. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, faiz, enflasyon yani alternatif getiri korelasyonu sonucu oluşan bir rakamdır arkadaşlar değer. O rakam da maalesef o fiyatta bu fiyat değil. Değil arkadaşlar. O fiyat bu fiyat değil. Evet arkadaşlar bu olmamış. İstediğin kadar metiye düzebilirsin yerel hakkında. Beni hiç ilgilendirmez. Buraya gelir küfür müfür de yazabilirsin. Problem değil. Ama matematik ne söylüyorsa ben ona inanırım arkadaşlar. Dolayısıyla değer yatırımcısı açısından şu anki performansı uygun değil. Ha bunu başaran hisse var mı? Var tabii ya. Var. Ereğli %60 büyümüş. Sen Ereğli'ye defter değerini vermiyorsun. Buna defter değerinin 5.78 katını veriyorsun. O zaman Ereğli'ye de 5.78 katını ver, 6 katını ver. Ereğli'de 250 lira, 300 lira, 400 lira olması lazım. Niye orada değil Ereğli? Değil mi? Bir yerde bir yanlışlık yok mu? Var. Evet var. İşte o yanlış da sen bulacaksın. Ama sen fiyat alıp satmıyorsan senin için Yatırım için cazip değil. Gidip cazip olan hisseleri bulacaksın. Cazip olan hisseleri. Bu ise şu anda yatırım için cazip değil. Temel verilere bakarak. Ya yarın öbür gün düzelirse zaten biz de olumlu konuşuruz. Yani ya şirket kendini düzeltirse, veriler yukarı doğru giderse biz de olumlu konuşuruz. Şirket bizim düşmanımız değil ki. Biz isteriz bütün şirketlerimiz iyi gelsin. Yani bizim isteğimiz de olmuyor. Ama bir de gerçeklik var. Gerçeklik bize bunu söylüyor. Matematik bize bunu söylüyor. Ya bu kadar büyüyecek 312 diyor ya da fiyat 4.53 olacak. Evet arkadaşlar, olmamış diyoruz tek kelimeyle. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.